Teyelledim. Şimdi makinesini çekeceğim. Sert olması gerekiyor ki üstüne cepler yapacağız. Şu şekilde örnek bir organizatör var. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Dik durması için gene arka sırtta kullandığım gibi battaniyeyi kullanacağım. Keseceğim aynı boyda. Kestikten sonra arka zemini hazırlayacağım. Yani şöyle olacak. Bundan sonra da üstteki parçaları çalışacağım. Bunun aynı boyunda kesiyorum bunu. Ve iç kısmı hazır. Bunun üzerine gene arkada yaptığımız gibi kumaşı monte edeceğim. Bu içte kalacak ki sert olsun. Bu şekilde dikeceğim. Üzerine yerleştiriyorum. Kenarlardan dikişini yapacağım. Ki üç parçayı üst üste koyuyorum. Bu kalınlık yapsın diye. Bu sırt, bu da ön yüz olacak. Bunları böyle içe bakarak koyacağız. Ve buradan teyelleyip makineye çekeceğim. File kumaş var. Bu file kumaşla şu gözü çalışacağım şimdi. Yarısına kadar çalışacağım. Yarısı bardaklık. Şöyle üzerine ölçüyorum. Tam bu ölçüde file. Şöyle filenin etrafını çizeceğim sabunla. Evet. Bu parçayı buradan çıkaracağım. Ondan sonra alttaki zemine monte edeceğim. Şuradan dikiş payı bırakıyorum. Parçamız şu. Bunu alt kısma monte edeceğiz bu şekilde. Şimdi yapacağımız ürün bu. Şöyle fileleri bu şekilde çalıştım ben. Şu cebi. Bu da şişelik. Parçaların hepsini kestim, böyle hazırladım boyutlarına göre. Şu beyazın üstünde göstereyim. Şu şişelik. Burana.
Bu, bu gözünkü, bu parçalar. Şimdi bunları nasıl monte ettiğimi göstereceğim. Şimdi üç parça kumaşımız var. Bu astar olacak, bu yüz olacak, bu da kalınlık verecek battaniye olacak. Önce yüz olacakla battaniye olacağı birbirine dikeceğiz. Bu astar en son dikilecek. Şimdi kenarlarından teyelledim. Bunun üzerine parçaları yerleştireceğim. Şimdi şu parça, bu parça oraya monte edilecek. Bu şekilde şuraya dikeceğiz. Önce teyelleyeceğim. Bu file kumaşı buraya teyelliyorum önce. Yerlerini tespit edeceğim. Sonra dikeceğim. Hatta şöyle çapraz teyellersek kaymaz. Şimdi ikinci körüklü cebimizi dikeceğiz. Bunu teyelleyelim kenardan. Körüklü cebimizi dikebilmek için bir kenarını teyelledim. İkinci kenarını şu şekilde yapıyoruz. Burada körük oluşacak. Bunu da buradan teyelleyeceğim. Körüklü cep böyle dikiliyor. Bunları teyelliyorum. Sonra üstünden dikiş gideceğim. Şu körüğü de yapabilmek için diktikten sonra alt kısmını böyle çalışacağız. Şimdi sadece yanlarını yapıyorum. Bardaklık çalışacağız şimdi. Bunun için böyle bir parça, bir tabanlık lazım. Tabanlıktan keseceğim şimdi bir parça böyle kumaş üzerinde. Şuradan bir tabanlık keselim. Etrafında pay bırakarak bir kesim yaptık. Evet. Bu parçayı kestikten sonra parçamıza bunu monte edeceğiz. Bunun orta kısmını bulacağız. Bu parçayı ortadan başlayarak çevire çevire şöyle kenarlara dikeceğiz. İki uçtan. Dikelim şimdi onu.
Şimdi bu parçayı diktik. Bardaklık için. Bunu böyle ters çeviriyoruz. Şu şekilde oluştu. Bunu da buraya dikeceğiz böyle. Parçalarımızı ekleyerek gözleri oluşturduk. Bütün ceplerimi monte ettikten sonra bunun sırt kısmını astarlayacağız. Şunu da teyelledim, gösteriyorum. Etrafından teyelledim. Astarız bu şekilde. Bakın şöyle. Buradan hiç dikiş gözükmeyecek. Astar olduğu için arka tarafı temiz. Şimdi kenarlarından makine çekeceğim. Çektikten sonra buradan arabanın koltuğunun boyunluk kısmına bağlamak için bir bağ yapacağım. Bir de belden bağlamak için lastik yapacağım. Şimdi bunun kenarlarını çekiyorum makinede. Böyle esnek kumaştan bağlamak için ipler yapacağım. Ondan sonra da şöyle katlıyoruz. Makineye veriyoruz. Tamamladım. Şimdi bunları bu şekilde bağladım. İstediğiniz zaman topluyorsunuz, istediğiniz zaman açıyorsunuz. Şimdi açıyoruz. Buraya monte edeceğiz. Şuraya bir tane kısa, bir tane uzun ip yaptım. Bunu koltuğun arkasından bağlayacağız. Bunu da kafasına bağlayacağız. Kullanmadığımız zaman böyle katlıyoruz. Bunu buraya bağlıyoruz. Bu şekilde aşağıdaki çiçeği de kullanalım diye gözü. Bunun burasına böyle tabak yerleştirebiliriz. Şurada çatal, kaşık yeri var. Buraya su şişesi, buraya bardak koyuyoruz. Burası da düğme diktim. Düşmeyecek bir şeyleri koymak için. İkincisini de açıyorum bu şekilde.
Bağladım başından. Bu şekilde duracak. Arkasına bu şekilde organizatör yaptım, tamamladım. İstediğiniz zaman bunu böyle katlıyorsunuz. Bu şekilde şurada iple öndeki ipi bağlıyoruz. Toplu duruyor. Buradaki cebi de kullanabiliyoruz. İstediğimiz zaman açıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. T dördümüzün arka bagaj kısmına organizatör diktim. Bunların nasıl yapıldığını ön koltukları yaparken göstermiştim. Hepsini hazırladım. Bu şekilde.